İsveç'te yeni tip koronavirüs testi pozitif çıkmasına rağmen tedavi edilemeyerek evine gönderilen kırk yedi yaşındaki Emrullah Gülüşken'in kızlarının sosyal medya üzerinden yayımladığı yardım çağrısına Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yanıt verdi. Koca paylaşımında, "Sevgili Leyla, sesini duyduk. Ambulans uçağımız saat altıda havalanıyor. İsveç'e geliyoruz. Tüm Türkiye böyle bir dönemde uzakta olmanıza üzüldük. Baban için hastanemiz, hekimlerimiz hazır. Cumhurbaşkanımızın, bütün halkımızın geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Çok sevgiler" ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'den hareket eden ambulans uçakla Emrullah Gülüşken ve üç çocuğu Ankara Şehir Hastanesi'ne getirildi. Buna değinen Bakan Koca da bir kız evlat Covid on dokuz hastası babası için hiçbirimizin unutamayacağı bir şey yaptı. Ülkemiz harekete geçti. Ambulans uçağımız sabah İsveç'ten hastamızı aldı. Birazdan Ankara'da olacak açıklamasında bulundu.
Şu an mutluyuz. Ee, yardım aldığımız için, e, el uzattığınız için devletimiz tarafından çok mutluyuz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ve Sağlık Bakanımız, e, hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ee, hasta
Bize yardım eli uzattıkları için, sesimizi duydukları için.
Demiyorum. Sen bekle. Ee, bir ambulans ekibi.